Kripto Sesli Haber'e hoş geldiniz. Bu göstergeler Shiba Inu'nun yükseliş arasına girebileceğini gösteriyor. Shiba ile ilgili haberin ayrıntılarına geçerken, haberi beğenip kanala abone olarak Shiba'nın yeni yatırımcılara ulaşmasına katkıda bulunabilirsiniz. Shiba Inu, mevcut koşullar devam ederse yükseliş molasına gidebilir. Shiba Inu, diğer kripto varlıkların yanında olumsuz fiyat hareketleri yaşamaya devam etti. Köpek temalı kripto para birimi son 7 günde %4,4 ve 14 günlük grafikte %8,4 düştü. Yazının yazıldığı sırada SHIB, son 24 saat içinde %1,5 artışla 0,0000730 dolardan el değiştiriyor. SHIB'nin düşük fiyatına rağmen, önde gelen token yükseliş kırılmasına yakın olabilir. Boğalar ve ayı göstergesi. Bu gösterge, günlük işlem gören toplam hacmin %1'i olan, alınan ve satılan adreslerin sayısını izler. SHIB, bu yazıyı yazarken 24 saatlik 125 milyon dolarlık bir işlem hacmine sahip. Göstergeyi kullanarak, SHIB'in 24 saatlik işlem hacminin 1,25 milyon dolar, %1'ini satın alan yatırımcılar boğa olarak kabul edilirken, 1,25 milyon dolar değerinde SHIB satan yatırımcılar ayı olarak kabul ediliyor. IntoTheBlock verilerine göre, Shiba Inu'nun yükseliş eğilimi gösteren katılımcıları, düşüş eğilimi gösteren meslektaşlarından daha fazla. Veriler, son 7 günde 147 ayıya kıyasla 153 SHIB boğasını gösterdi. Bu, boğaların ve ayıların şiddetli bir ticaret savaşına girdiğini gösteriyor. Shiba Inu'nun alım tarafındaki düşük ivmesi. Ayrıca Shiba Inu şu anda yetersiz satın alma ivmesine sahip. IntoTheBlock'un büyük sahipler net akış metriğine göre, SHIB'in geçen günkü girişi 579,2 milyar olurken, çıkışı yaklaşık 480,1 milyar oldu. Sonuç olarak, SHIB'in net akışı 99,1 milyar jeton, 723.430 dolar. SHIB'in sosyal aktivitelerinde düşüş. Ek olarak, Shiba Inu'nun sosyal duyarlılığı şu anda düşük tarafta. LunarCrush'tan elde edilen veriler, Shiba Inu'nun geçen haftaki sosyal sözlerinin ve sosyal hakimiyetinin %94,3 oranında düştüğünü gösteriyor. Benzer şekilde, varlığın sosyal etkileşimi de son 7 gün içinde %97,4 düştü. Shiba Inu'nun daha fazla boğa katılımcısı olmasına rağmen, tokenin toparlanması için olumlu bir satın alma ivmesine ve duyarlılığına ihtiyacı var. Bu arada, Shiba Inu'nun yönetim tokeni bone shibaswap, bone, muazzam bir yükselişin tadını çıkarmaya devam etti. Token, son 24 saatte %20,3 artışla 1,33 dolardan işlem görüyor. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki Shiba haberinde görüşmek üzere, lütfen abone olmayı unutmayın. Sorumluluk reddi, bu videoda verilen bilgiler yatırım tavsiyesi değildir.
Finansal tavsiye, ticaret tavsiyesi değildir, yalnızca bilgilendirme amaçlıdır. Video içeriğinin hiçbirini yatırım tavsiyesi olarak değerlendirmemelisiniz. Lütfen herhangi bir yatırım kararı vermeden önce mali danışmanınızdan bilgi alın.